Günaydın. Biz bugün kampa gidiyoruz. Ben hazırım. Yunus da evden çıkmış. Şimdi biz de evden çıkacağız. Biraz yükümüz fazla. Gerçi o kadar fazla değil ama biraz fazla. Biraz fazla. Evet. Hadi gidelim. Çok heyecanlıyım. <laughs> Ufak bir kombin değişikliğinin ardından Demoş'la <laughs>
Her türlü güzel oluyor.
Günaydın. <laughs> Her şeyi çekiyorum ya.
Hoş geldin.
<laughs> Her şeyi çekeceğim. En son neyi koyup koymayacağıma da editte karar vereceğim.
Şeyin var mı? Yerin var mı?
Var. Halledeceğiz. Rahatta kal sen. Halledeceğiz. Bir tek ikimiz kalsak yıldızların altında. At çok tatlıydı. Yanmam gönlüm yansa da. Aşkım biz at alalım mı? Ecel beni alsa da. Ne zaman?
Bilmem.
Dönünce alalım mı? İnekler. Çok tatlılardı. Yıllar. Looking at her. Aşkım.
Hı.
Elektrik şeylerinin üstünde neden top oluyor? Right round when you go down, when you go down, down. <laughs> Şimdi İğneada'ya geldik. Arabamızı şarja bıraktık. Araba şarj olurken biz de üç farklı kamp lokasyonu vardı Yunus'un kafasında. Onlardan ilkine, asıl düşündüğümüze gideceğiz bakmaya.
Mesela.
Duruma göre duruma göre de diğerlerine bakmaya gideceğiz. Bir şey söyle.
Kanala abone olun.
<laughs> Kanala abone olun. <laughs>
Ama şuraya olabilir.
Biz geldik.
Öyle.
Şimdi çadır kuracağız. Bir planlama yapıyoruz. Yemek alanımız, çadırımız, hamamımız nerede olsun diye. Bir de köpeğimiz oldu.
Çadırı girişi arabaya ve yemek yiyeceğimiz yere tarpa bakacak şekilde kurabiliriz. Yani kapısı şurada olabilir gibi.
Gideriz ormana, hey ormana. En sevdiğim, en sevdiğim. Harika. Arkadaşlar bu benim hamam. <laughs> Yunus'u kandırıp bu bizim hamamımız dedim. Ve beraber aldık. Ama aslında bu benim hamam. Kendisi de arada üzülmesin diye yatırıyorum onu da ama yani aslında benim hamam. Solucan mı? Nerede? Oha, kocaman bir solucan hem de.
Bak bak bir tane daha var. Biz al- hepsinin altını kaldırdık ya.
Aa, biz kazdık çünkü. Aa, ayağının yanında da var.
O
Devasa bir solucan. Aşkım ama solucanları alalım, çocuklara köz sıçramasın. Şimdi ateş yakacağız ve bir şeyler yiyeceğiz. Düzeltiyorum. Şimdi Yunus ateş yakacak. <laughs> Ve ben de onu izleyeceğim. Sonra Yunus bize yemek yapacak. <laughs> Ben de yemeği yiyeceğim. Nasıl?
Güzel. Aa, güzel.
Nasıl plan? Ve bugün menümüzde ton balıklı makarna var. Ya da e, hamburger var. İkisinden biri var <laughs> çünkü. Biz öğlen yemeğinde aslında ton balıklı makarna, akşam yemeğinde de hamburger yeriz diye düşünmüştük. Ama biraz beklediğimizden uzun sürdü çadırımızı kurma işimiz. O yüzden belki öğlen yemeğini atlayıp direkt hamburgere de geçebiliriz. İkisinden biri olacak menüde bugün. Bu arada şurada komşularımız oldu. Ama uzakta, yani güzel bir mesafede komşularımız oldu. Komşularımız var ama herkesin kendine ait alanı var. Zaten gözükmüyorlar. Ama var, şuradalar. Galiba duyulmuyor ama Gofret şu an horluyor.
Galiba mı? Duyulmuyor mu?
<laughs> Bayağı horluyor.
Ama ben buralarını da soyacağım. Biraz, biraz marshmallow çubuğu yapacağız. Yapıyoruz. Şunları bulduk. Bende bu var. Yunus'ta da buna benzer bir şey var. Şimdi bunu marshmallow'a hazır hale getireceğiz.
Bak alt testere gibi altıyla çok yapamazsın. Burnuyla yapman lazım.
Şurayla mı?
Hı hı, hızlı hızlı yap. Tamam.
Çözeceğim.
Bu benim.
Tamam.
İstiyorsan bunu sen de alabilirsin.
Hayır, ben kendiminkini yapmak istiyorum.
Tamam.
Kendiminkini yapabilirim.
Marshmallow çubuklarımızı mas- ben kendiminkini masanın oraya koyuyorum.
Tamam. Bu biraz uzun sürecek. Ben bitirince size <laughs> gösteririm. Evet.
Kaldır patiyi. Çek patini. Patin çek patini. Heh.
Şimdi akşam yemeği zamanı. Zaten belli oluyor akşam yemeği zamanı oldu. Bugün menümüzde hamburger var. Öğle yemeğini atladık. Çünkü saat geç oluyor. Akşam yemeğine geçtik direkt. Marshmallow çubuğumu da tamamlayacağım birazdan. Henüz tamamlayamadım ama onu bitireceğim. Benim hamburgerim hazır. Gösteremiyorum ama şu an çünkü elim dolu. Ama hamburgerim hazır ve harika gözüküyor ve harika kokuyor. Eline sağlık.
Heh.
Şimdi ben yiyeceğim. <laughs> Yunus önce benim karnımı doyuruyor. <laughs> Ondan sonra kendi işine bakacakmış. Kendininkini sonra halledermiş, öyle dedi. Aa, çok... Periledimizi taktım. Bir de biraz üşüdüğüm için kombin değişikliğine gittim. Çünkü serin biraz. Ama çok değil. Yani birazcık. Kampımızı bir inek ziyaret etti. Asi bir inek. Arkadaşlarından çok uzakta. Bu inanılmaz bir ekip. Burada şurada da diğer komşularımız var bu arada.
O ağaç yanmış.
İneklerin boynundaki çan. Bence arkadaşları gelecek birazdan.
Orada beyaz bir inek var.
Aa, gördüm.
Ondan geliyor ses.
Oo.
Kaybolmasın diye çan takmışlar.
Çok tatlı. O da arkadaşlarının yanına gidecek şimdi. <gasps> Gidiyor, gidiyor. Koşuyor aşkım. Onu da bekleyin, onu da bekleyin.
Koşan inek.
Koşuyor ya. Minik kamp ateşimiz. Ve balım.
Ç- çubuk ve bir minik e, kaza neticesinde <laughs> marshmallow çubuğumu istediğim <laughs> hale getirdim. <laughs> Ucunu öyle sivri yaptım marshmallow takmak kolay olsun diye. Dış kabuğunu soydum, açık renk yaptım kombinime uysun <laughs> diye. Ve kişiselleştirdim bile. Buraya gözüküyor mu acaba? Buraya buraya Y K Ç yazdım.
Hayır.
Harika oldu. Yani biraz uzun sürdü ama <laughs> üç çubuk geçti ama bu üçüncü. Yine de başardım. Yine minik bir kan kaybı yaşandı. O kadar. Artık marshmallow yemeye hazırım. Sayın Marshmallow Ok. İyi bir marshmallow nasıl olmalı? Bana da tak.
Bu seninki zaten.
Hayır, ben bunu da yapacağım. Yaklaşacağım, yapacağım.
Gel sen bunu da tut.
Arkadaşlar çubuğum kırıldı. Yarın yenisini <laughs> yapacağım.
Gel.
Çok içine şey yapmamak lazım bence.
Üstü kızardı benim. Yakın tut. Hop.
Oha, seninki çok kızardı.
Benimki bol kızarmış. Bu.
<laughs> Ben o kadar kızarmasını istemiyorum. Benimki tam istediğim kıvamda oldu.
Oha. Bitti.
Direkt mi?
Aha.
Çok mu güzel?
Sıcak sıcak.
Hmm. Güzel.
Çubuğunu, çubuğunu getir.
Öncelikle o benim çubuğum değil.
Ah.
Benim çubuğumun yarısı <laughs> senin elinde, yarısı da yerde. Oha, sen bayağı yakıyorsun.
Çıtır çıtır oluyor.
<laughs>
Vallahi çok güzel. Bence çok dibine sok.
Bakın bu zıp zıp. Adı zıp zıp çünkü çok neşeli ve her yere zıplayarak gidiyor. Ve zıplarken kulakları aşağı yukarı sallanıyor. Ve şimdi yürüyüş zamanı. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazırız kaptan. Sizi duyamadım. Hazırız kaptan. Ho. Who lives in a pineapple under the sea? SpongeBob SquarePants. Falan öyle.
Öğle yemeği saati. Bugün öğle yemeği menümüzde tavuk var.
Tavuk ve ekmek var.
Tavuk, evet. Tavuk ve ekmek var.
Bak yaklaştığını görüyorum.
<laughs> Çaktırmadan yaklaşıyor.
Çaktırmadan yaklaşıyorsun. Farkında değilim sanma.
Şefim ne durumdayız?
Şefim bir ocağın altını açmamız gerekiyor.
<laughs> Ben de bu işe bir katkım olsun istedim ve pembe eldivenimle
Kolları sıvadım.
kolları sıvadım. Evet, teşekkür ederim. Bulamadım kelimeyi. Sabahtan beri oturuyoruz. Etrafımızda hiç köpek yoktu. Ne zaman ateşimiz yemek pişirilebilecek hale geldi, o zaman etrafımızda köpekler toplanmaya başladı. Ama sizi temin ederim, videoda gördüğünüz bütün köpekleri besledim. Hepsini, hatta aralarından üç tanesinin midesinde hamburger var. Bayağı ekmek, köfte ve cheddar peynir yediler. Onlar cheeseburger yediler. O yüzden gönlünüzü ferah tutun. Bu şef harika. Ee, yani harikalar yaratıyor. Ama kimseye tavsiye etmeyeceğim. Çünkü bana özel <laughs> kalsın istiyorum. Hadi gel beraber yiyelim.
Geleceğim.
Bu şef yani bir de çok e, kişisel yapıyor yemekleri. Mesela benim ekmeği yağ banılmış sevdiğimi biliyor ve her seferinde banıyor. Harika bir şef. Harika. Beş yıldız vereceğim buraya. Marshmallow çubuğu yaptım. Yeni kişiselleştirilmiş. Şefim. <laughs> Şefim yine yemek yapıyor bize.
Şefim.
Günaydın. Biz toplandık. Beyzimizi topladık. Arabamıza bindik. Şimdi gitmeden önce bir kuş gözlem, kuş gözlem kulesi ve ne güzel bura. Sık sık bak, ağaçlar burada daha sık.
Peki gözlemleyecek kuş var mı?
Evet. Kulede insanlar var mı?
Var. iki üç kişi gördüm yukarıda. Ama karşımızda kuş yok.
Kule ne kadar yüksek?
Çok hiç yüksek değil. Kule bura. Ha, bunlar buradan görebileceğimiz kuş türleri mi?
Sessiz. Ses.
Peki sence buradan kuğu görebilir miyiz?
Bilmem ama belki dün akşamki konserden kalanlar vardır.
<laughs> Dün akşam e, önemli bir ördek sanatçı konser verdi de, verdi de. Ördek konseri vardı. Diğer ördekler de sanatçıya eşlik ettiler. Popüler bir sanatçı muhtemelen.
Hepsi işte.
<laughs> Hepsi bütün şarkıları biliyordu. <laughs> Komiklerdi. Seslerini duyuyorum ama kendilerini göremiyorum.
Merhaba, göremedim.
Burası Bambi'nin annesinin öldürüldüğü yere benziyor. Ve kuş da göremiyorum. Oraya kuğu resmi koymuşlar. Kuğu yok mu? Galiba ördek toplantısının ortasındayız.
Olabilir.
Toplantı ortasında oldukları için gözükmüyorlar.
Dış vakti.
Kapanış vakti. Biz evimize gelmek üzereyiz. Kapanış için bir şey söylemek ister misin?
Kanala abone ol.
Kanala abone ol. <laughs> Umarım izlemekten keyif almışsınızdır. Ben çekerken çok keyif aldım. Yaşarken daha çok keyif aldım.
Dönüşü kaçırmamaya çalışıyorum da.
<laughs> Tamam. Kapına, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşürüz.